30 büyükşehir ve Zonguldak'ta 2 gün boyunca uygulanacak sokağa çıkma yasağının başlamasına kaldı yaklaşık 4 saat. Bu gece 24'ten pazar gecesi 24'e kadar belirli meslek grupları ve görevliler dışında sokağa çıkmak yasak olacak. O yasak öncesinde bugün ekipler denetimdeydi. Geçen hafta cuma akşamı yaşanan izdiham görüntüleri tekrarlanmasın, sosyal mesafe sorulsun, İnsanlar hafta sonu ihtiyaçlarını güvenle karşılasın diye nöbet tutuldu. İşte kameralara yansıyanlar.
Sağlığı için lütfen maskesiz dışarı çıkmayın. Lütfen zaruri olmadıkça sokağa çıkmayalım.
Sosyal mesafeye uyalım. Sosyal mesafe. Biraz daha ayrı. Yakın durmayın.
Market, fırın, pazar yerleri ve akaryakıt istasyonları, adım başı her yerde polis, jandarma ve zabıta ekipleri vardı. Her biri sokağa çıkma yasağından önce teyakkuzdaydı.
Maskeni takar mısın? Maskeyi tak. Bak maskeyi indirme, tamam mı?
Geçtiğimiz hafta sokağa çıkma yasağından önce marketlerde, fırınlarda uzun kuyruklar oluşmuş, sosyal mesafe kuralı çiğnenmiş, hatta birbirine girenler bile olmuştu. İçişleri Bakanlığı bu görüntülerin tekrarlanmaması için yeni tedbirler aldı. Polis ve jandarma market, fırın, pazar yeri, büfe, akaryakıt istasyonlarıyla toplu taşıma araçları duraklarında 15-24 saatleri arasında uygulama yaptı.
Saatlerimiz 15'i gösteriyor ve artık denetimler başladı. Şu anda Fatih'te semt pazarındayız ve polis ekiplerini, zabıta ekiplerini görüyorsunuz. Semt pazarında geziyorlar. Özellikle inceledikleri, baktıkları konu sosyal mesafe ve maske kullanımı. Aksi bir durumda karşılaşıldığında da cezai işlem uygulanıyor.
Sosyal mesafeye uyalım, ayrılmayalım. Burnu kapatalım, burun kapansın maskeyle.
Polis ekipleri denetimlerini aynı zamanda drone da yapabiliyor. Semt pazarlarında kalabalığın fazla bulunduğu caddelerde ya da market önlerinde polis dronlarını görebilmek mümkün. Kalabalığın olduğu noktaları bu şekilde drone tespit ediyorlar. Havadan da müdahale edilebiliyor. Şu anda da drone'un uyarısını dinliyorsunuz. Yani drone bile sosyal mesafe kuralını uyarabiliyor.
Ben polis drone'uyum. Sayın İstanbul sakinleri, sizlerin ve ailenizin sağlığı için lütfen maskesiz dışarı çıkmayın.
Bu uygulama iyi. Her yerde uygulanması gerekir. Herkes sosyal mesafeye uyarsa hiçbir sorun yaşanmaz.
Sadece polis ekipleri değil, aynı zamanda zabıta ekipleri de görevlerinin başındalar. İçeriye giren ya da pazardan çıkan kim varsa dezenfektan veriyorlar. Aynı zamanda da maskesi olmayanlara da maske dağıtılabiliyor. Hemen arkamda da zabıta aracını göreceksiniz. Semt pazarının içinde hem pazar esnafını uyarıyor hem de vatandaşları.
Seçerek alışveriş yapmayalım.
Güzel, güzel bir şey yani ama Pazarda maalesef çok yoğun. Tedbir alınması lazım.
Pazarda bazı yerlerde sosyal mesafe kuralı hiçe sayıldı. Vatandaş iç içe alışveriş yapmaya devam etti.
Şu anda pazarda bir ara sokağı görüyorsunuz ve tıklım tıklım dolu desek yeridir. Öksürenler var aynı zamanda. Yüzlerinde maske var ama yine de sosyal mesafe korunmuyor. Diğer günlerden hiçbir farkı yok gibi gözüküyor şu anda.
Alışverişe girmeyelim. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Şu anda kalabalığın en yoğun olduğu noktadayız ve polis ekipleri, zabıta ekipleri hemen buraya geldiler. Vatandaşları uyarıyorlar. Gördüğünüz gibi anonslar da yapılıyor. Ama yine de sosyal mesafeyi bu noktada korumak çok zor.
Marketlerin önlerinde de son gün yoğunluğu vardı.
Sadece semt pazarlarında değil, aynı zamanda marketlerde ve alışverişin yoğun yapıldığı caddelerde de polis ekiplerini, zabıta ekiplerini görebiliyoruz. Onlar da vatandaşları uyarıyorlar sosyal mesafeyi koruyabilmek için.
Son bir uyarı daha. Denetimlerde saat 21 itibarıyla kapalı olması gereken market ve benzeri işyerleriyle açık olması muhtemel fırın, büfe, akaryakıt istasyonu içerisinde bulunan alışveriş alanları da kontrol edilecek.
Tezgahlar arasında belirlenen mesafeyi koruyalım.